Niğde Televizyonu Haber Merkezi'nin hazırladığı haber bülteniyle karşınızdayız. Avukat Erkan Şahin, Osman Çimen ve Avukat Ali Eroğlu'nun aday olduğu Baro Başkanlığı seçimini Avukat Osman Çimen kazandı. Dün yapılan Baro Başkanlığı seçiminde 82 delegenin oy kullandığı belirtilirken 17.30'da son bulan oylama sonucunda Avukat Osman Çimen'in Baro Başkanı olarak seçildiği öğrenildi. Evet, bu duyurumuzun ardından ilk haberimize geçiyoruz. Kendisini yolsuzluk savaşçısı olarak adlandıran Komando Kemal lakaplı Kemalettin Ertan şimdilerde ailesine can güvenliği sağlanmasını istiyor. Kurumlar, büyük şirketlerle mahkemelik olan Komando Kemal daha önce evinin de kurşunlandığını hatırlatarak birkaç gün önce oğlunun başına gelen olayı anlattı. Daha önce tehditler alan Kemalettin Ertan'ın oğlu 5 kişi tarafından iddiaya göre darp ve gasp edildi. TOKİ'de başına gelen olayı anlatan Murat Ertan ve bütün Ertan ailesi can güvenliklerinin olmadığını söylediler.
Murat'cığım geçmiş olsun.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Şimdi cumartesi günü bir olay geçmiş. Nedir olayın başından geçen olay?
Ben akşam saat 9-10 civarlarında babamın evini ziyaret etmiştim.
Hı hı.
Babamın evinden kendime ait TOKİ'deki eve dönerken evime vardım. Döndüm yani evime vardım. Kapılar kilitlerken yanımda bir araç belirdi. İçinden 5 kişi indi. Daha önceden ikisini tanıyorum. Fakat 3 kişi çıkartamadım. Kim olduklarını çıkartamadım yani. Sen bize çarpmadın mı az önce dediklerinde ben Bor'dan geliyorum. Siz nereden geliyorsunuz? Biz Niğde'den geliyoruz. Biz Şarampol'a indik. Karşı taraftan çıktık dediler. Ben Bor'dan geliyorum. Bir kişi arabaya baktı o sırada. Bu araba değil dediler birbirlerine. Bu araba değil dediler. Ve daha sonra o da dedi ki yok bu araba. Kendi aralarında biraz tartıştılar. Bu değildi, buydu falan demeye kalmadan bana silkaflı bir şekilde küfürlü konuştular. Bizim arabamızın masrafını vereceksin dediler. Ben de kaza yapmadığım, çarpmadığım bir arabanın parasını vermem. Mafya mısınız, kimsiniz diye biraz sert çıktığımda arkamdan birisi bıçak vurdu. Şu an sırtımda 25-30 tane dikiş izi var arkamdan. O sırada yan taraftan vurdular demirle. Birisi değnek vurdu. İki kişiyi tanıyorum. Ben de o sinirle onlara vurdum. Biz onlarla çarpışırken vurdular işte, birkaç kere daha vurdular. Tabii eşim de bu sırada ikinci kattan bakıyor çocuklar falan. İyice mahcup olma durumuna girdim. Ezildim. Vicdanında rahatsız oldum.
Daha sonra daha önce kendilerini tanıdığım, üçünü göremedim de ikisini tanıdığım kişi bin lan arabaya silkaflı bir kelimeyle, küfürlü bir kelimeyle bin lan arabaya dediler. Benim kendime ait olan Transit'e bindik, Ford Transit'e. Can korkusuyla, can havliyle bindik arabaya.
Peki arabaya bindirirken sana silah, bıçak ne kullandılar?
Ortadaki Cengiz
Herhangi bir şey çektiler mi? Yani bıçak var zaten.
yok, o sırada yoktu. O sırada hiçbir şey yoktu. Arabaya bindikten sonra süllan diye tekrar silahı başıma dayadı.
Evet. Hı hı.
Bizim de arabanın masrafını ödeyeceğim dedi. Ben de para yok dedim. Elimi cebine attı. Benim kendi cebime attı elini. Ver lan dedi, çıkart dedi. Kaç tane var? Yok dedim. Ne? Bunlar ne lan dedi. Alın lan dedim. Paranızın da sizin de dedim. Parayı göğüsüne attım arabanın göğsüne. Arabayı tam gaz. 20-30 metre ileride bir direk gördüm. Tam o direğe vuracağım arabayı. Dedim öleceksek hepimiz ölelim. Sağ taraftan vuracaktım. Niyetim oydu. Tam o sırada işte babam ters yoldan geldi. Arabayı önüne kırdı bizim arabanın. Tam kaza yapıyorduk. El freni çektik. Frene bastık. Hatta olay yerinde de bir 20-25 metre fren izi var.
Gördük biraz önce.
Ne oluyor lan dedi babam. Baba dedim beni kaçırıyorlar dedim. Hemen anahtarı babama verdim. Baktım bu sırada boş kaldılar. Aşağı indiler. Ben tabii bana silah çekenden intikamımı almam gerekiyordu. Her insanın yaptığı gibi. Bir tane vurdum. Zaten 7-8 metre gitti. Canları yok. Hepsinde canı yok ama habersizce arkamdan, sağımdan, solumdan vurdular. Sonra jandarmalık olduk. Olay bu.
Buradaki şimdi baban da karşılaştırmak istiyorum da şimdi babayın da sürekli davaları, hatta bildiğim kadarıyla çarşamba günü bir davası var. Bir şirkette zannedersem.
Evet.
Bununla bağlantısı olabilir mi? Yani böyle hiç yoktan yere gelip
Şimdi hiç tanımadığımız insanlar bizim daha önce evimizi kurşunlamışlardı. Hiç tanımadığımız insanlar. Artık öyle bir devirde yaşıyorum ki benim kimseye güvenim kalmadı.
hı hı.
Yani şu an mahkeme aşamasında olduğumuzdan olabilir de diyorum, olmayabilir de diyorum. Onu bile kesin bir şey diyemiyorum ama babamın davalarından dolayı gerçekten çok büyük mahkemelere girdi.
Kesin bir şey söyleyemiyorsun.
Büyük müteahhitlerle, büyük şirket sahipleriyle onlara milyarlık cezalar falan ödettirdi. 300 milyar, 500 milyar. Gazetelere de çıktı. İşte ben de bir evin bir oğlu olduğumdan zannedersem böyle bir şey de olabilir. Şu an olmasa ileride de olabilir. Can şeyimiz yok yani. Güvencemiz yok.
Yani şu anda o zaman bir can güvenliği için tehlike.
Tabii can güvenliğimiz yok. Biz yarınımız belli değil.
Anladım.
Çünkü adam kendine yolsuzluğa adamış bir adam. Acaba bugün mü olacak, yarın mı olacak? Biz her gün bir şüphe duyuyoruz.
Bir de şey mi var? 1 milyon 700
1 milyar 780 lira cebimde para vardı. En son silah çıkarttıklarında alın lan dedim, paranız da sizin olsun. Siz de, ben de biraz onlara hararetli konuştum.
Şimdi anladığım kadarıyla bunlar 5 kişi bir de kendi arabalarını takip ettiler. Sen arabayı sürerken anladığım kadar arkadan değil mi?
İki kişi benim arabanın içinde, üç kişi de onların içinde. Toplam 5 kişiler.
Hı. Toplam 5 kişi anladım.
Toplam 5 kişiler.
Peki Murat'cığım buna geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olasın. Nasıl oldu olay? Nasıl kestiniz arabanın önünü?
Şimdi ben evdeydim. Gelinim telefon açtı. Baba dedi 5 kişi Murat'ı da arabaya bindirdiler dedi. Kaçırıyorlar dedi. Ben hemen arabaya bindim. Kendi Şahin arabama.
Hı.
Oradan geldim şu minibüsün geldiği yerden şuradan hemen dönüş yaptım. Karşıdan benim arabanın geldiğini gördüm. Oğlum aldığımız arabanın.
Evet.
Ford Transit'in. Ve burada süratli geliyordu.
Evet.
Bir baktım arabayı hemen önüne geçtim böyle şey yaptım. Ben arabayı durdurunca ne var dedim Murat'a, bu halin ne dedim. Çocuğu kesmişler, yüzünü kesmişler, sırtında yara, kafasında yara. Ondan sonra baba dedi kurtar beni, beni kaçırıyorlar dedi. Kim kaçırıyor bunlar? Hemen onlar arabadan indiler. Ondan sonra kaçmaya yöneldiler. Benim oğlan tuttu birine vurdu. Şöyle 5-6 metre gitti böyle vurunca. Şu ileride de şuradan bu yola eğer götürseler şu yola taksi arabada 3 kişiyi gördüm.
Evet.
Burada bir baktık çocuk alkanlar içerisinde. Oğlum hemen bunlar kaçıyor dedim. Hemen jandarmayı 156'yı aradım. Benim telefonda evde kaldı. Hemen kalktı jandarmayı aradı. Sağ olsun jandarma ekibimiz gelmiş ama şu benzinlikten sormuş. O anda çocuk da hani kanlar akıyordu. Ben hemen çocuğu hastaneye kaldırdım. Çünkü 14 dikiş sırtına atmışlar. Ondan sonra yüzünde var 8 dikiş, hastaneye götürüldü. Çocuk büyük bir şoka giriyor. Serum filan verdiler. Oradan Niğde Devlet, oradan Niğde Devlet Hastanesi'nde kaldırdılar. Çocuk orada şokta şeyime yattı. Ben dedi burada yatamam dedi. Boynuna darp yapmışlar. Kafada darp izleri. Bu şekilde çocuğu sonra hastaneden çıkarttık aldık geldik dikişler attıktan sonra evinde tedavisine şey oldu.
Murat'ın anlattığına göre hiçbir şey yok ortada. İşte evin önüne kadar geliyor birileri. Bunlar ne çıkarmamız lazım? Yani sizin çok yolsuzlukla çok uğraştığınız için bir gözdağı mı verildi veya verilmeye çalışıyordu?
Evet Kazım Bey, bu her zaman oluyor. Ben çok büyük ilgili kuruluşlarla ilgili yolsuzluklar, hırsızlar ortaya çıkarttım. Bunun içinde bazı yetkili kişiler de mevcuttur bu suç ortaklarıyla beraber. Onlarla ilgili makamlara da intikal ettirdim.
Evet.
Şu anda ayın 15'inde yine büyük bir şirketle ilgili
Dava mı var?
kaçakçılık olayının davasını açtırdım. Yine büyük bir şirketle ilgili 200 trilyonluk yolsuzluk davası Aralık ayına atıldı. Aralık 26'sına.
Hı hı.
Bu davalardan da önce hem evim kurşunlandı, arabama hasar verildi. Benim Volkswagen arabam vardı, onu da hasar verdiler. Ayrıca tehdit ettiler.
Son günlerde tehdit alıyor musunuz?
He?
Son günlerde siz veya oğlunuz, eşiniz.
Şu son günlerde tehdit almadım, çok ricacılar geliyor. Davalardan vazgeç, para teklifi, şu bu gibi şeyler.
Evet.
Sana ömür boyu maaş bağlayalım. Bu gibi teklifler de geldi. Ben hiçbirini kabul etmedim.
Peki Murat'ın olayında aracı kişiler geldi mi?
Geldiler.
Yani Murat'ın davasından vazgeçsin.
Evet, davadan vazgeçsinler, 5 milyar ödeyelim, masrafını ödeyelim, davadan vazgeçin, seni severiz abi, şöyle böyle geldiler.
Evet. Evet.
Komutan oluyor.
Evet.
Ve hala da gelmeye devam ediyorlar. Aile efradımın, çoluğumun, çocuğumun, torunlarımın hiçbirinin can güvenliği yok. Neden?
Ha, o zaman yanlış
Evet.
Ben Türkiye'de en büyük yolsuzlukları çalan bir vatandaşım.
numara. Hayır komutanım, beyaz bir arabaydı.
Yolsuzluk savaşçısıyım aynı zamanda.
Evet.
İnternete site açtım, komandokemal.com diye.
Hayır komutanım, beyaz araba.
Evet.
Beyaz.
Orada ilgililer belge ve delilleri görebilirler. Çok ünlü ve yetkili kişilerin de bu kişilerle işbirliği yaptıklarını belge ve delillerle hepsini ispatladım. Şu anda basın şeyinde konuştuğum için isim vermiyorum.
Yani merak eden insanlar varsa diyorsunuz.
Merak eden insanlar varsa komandokemal.com
Sitenin adını bir daha söyleyin. Komandokemal.com'dan.
.com. Hiçbir şeyden korkmadan, çekinmeden yolsuzluğa mücadeleye aynen devam edeceğim. İşte bu sorumluların da yakalanıp en kısa zamanda yetkililerden ceza almasını talep ediyoruz.
Peki.
Sizler de bu olaya ilgi gösterdiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun.
Sağ olun. Kemal Bey, ben bununla geçmiş olsun diyorum. Adalet mutlaka yerini bulacaktır.
Sağ olun.
O konuda endişeniz olmaması gerekir.
İnşallah.
Ama can güveninize de devletin tedbir alması gerekir.
Tabii. Basınımız bizim kulağımız, gözümüz, her şeyimizdir. İşte sizlerin de gayretiyle bu suçlar inşallah en kısa zamanda emniyet güçlerimize de buradan teşekkür ediyorum. Gerek jandarmamıza, gerek emniyet güçlerimize, gerek olayla ilgili tahkikat yapan savcılarımız da çok güzel komutanlarımız ilgileniyorlar. Hepsine burada sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.